Antalya, Burdur ve Isparta illerini kapsayan Batı Akdeniz'den gerçekleşen ihracat Ukrayna-Rusya savaşına rağmen arttı sayın seyirciler. Yılın ilk üç aylık verilerine göre Batı Akdeniz'den yapılan ihracatta geçen yıla oranla yüzde yirmi dörtlük artış kaydedildi. Geçen yıla göre ise ihraç edilen ürünlerin fiyatlarında ciddi oranda artış yaşandı.
Antalya, Burdur ve Isparta illerini kapsayan Batı Akdeniz'den yapılan ihracatta geçen yılın ilk üç aylık dönemine göre iki bin yirmi ikide yüzde yirmi dörtlük artış kaydedildi. Öte yandan savaş nedeniyle Rusya ve Ukrayna'ya gerçekleşen ihracatta ciddi oranda gerileme yaşandı. Buna karşılık diğer ülkelere gerçekleşen ihracat gelecek adına moral verdi. Antalya, Burdur ve Isparta illerinden bir Ocak ila otuz bir Mart tarihleri arasında gerçekleşen ihracatta ise yüzde yirmi dört oranında artışla altı yüz elli dört milyon yedi yüz altmış dört bin yirmi yedi dolar oldu. Batı Akdeniz'den Mart ayında en fazla ihracatı yaş meyve ve sebze sektörü gerçekleştirirken doğal taş ağırlıklı en fazla ikinci ihracatı maden ve metaller sektörü gerçekleştirdi. İlk beşte yer alan sektörlerin ihracatlarını geçen yılın Mart ayına göre arttırmaları gelecek adına pozitif bir bakışın gerçekleşmesine neden oldu. Mart ayında ilk beş sektörde yaşanan tek değişiklik demir, çelikle çimento, cam ve seramik sektörlerinin yer değiştirmesi oldu. Mart ayında Antalya, Burdur ve Isparta'dan toplam yüz otuz iki ülke ve bölgeye ihracat gerçekleştirildi. Toplam kırk dokuz ülkede bir milyon dolar barajı aşıldı. Bölgemizden en fazla ihracat Almanya'ya gerçekleşirken A B D ikinci sırada yer aldı. A B D'ye gerçekleşen ihracatın yüzde seksen dört virgül yetmiş sekiz oranında artması dikkat çekti. En fazla ihracat yapılan beşinci ülke konumundaki İtalya'ya gerçekleşen ihracat dolar bazında yüzde doksan altı virgül on dört oranında arttı. Ukrayna-Rusya savaşı Mart ayında etkisini hissettirmeye devam etti. Bu iki ülke Mart ayında en fazla ihracat gerçekleştirilen ülkeler arasında yer alamadı. Rusya yüzde elli bir virgül yirmi iki oranında kayıp ve sekiz nokta altı milyon dolar ihracatla sekizinci sırada, Ukrayna yüzde altmış altı virgül altmış oranında gerileme ve üç nokta üç milyon dolar ihracatla yirmi birinci sırada yer aldı.